Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz bugün. Ya kuşcuğum bir susar mısın? Kuş diyorum ama gerçek adı portakal. Çünkü yanakları böyle portakal yanağı. Ama portakal uzun olduğu için porti diyorum. Porti. Porti. Porti deyince hemen bakıyor. Şimdi arkadaşlar bugün yarın bayram ve bayramın olmasına 9 dakika falan kaldı. Çünkü saat şu anda 23.55. Ve ben de bayramda sevdiklerime hediye vermek istiyorum. Babaannem altımızda olduğu için şimdi diyeceğim unuttum arkadaşlar. Şimdi ben böyle TikTok'ta görmüşsünüzdür. Böyle yarısına mor, yarısına kırmızı yapacağım. Bu annemin. Sonra bütün şöyle tanıdıklarıma yapacağım bundan. Ve bunu da size çekeceğim. Ve bayram vlog ayrı olacak. Bu bayram vlog değildir. Sulu boyamdan alıyorum. Siz nasıl göreceğinizi ben de bilmiyorum. Şöyle. Yanında çok çöp kutu. Altındaki yok. Evet arkadaşlar şu an böyle yaptım. İyice morumuzdan alıyoruz. Şu an bunu anneme yapıyorum. Mor ve kırmızı istedi. Ben de şu an altıma bir tane dosya aldım ki masam sulu boya olmasın. Kullanmadığım bir tane eşya da olabilir. Yine değil kısmet, sonraki hayatımda gel. Kısmet sonraki hayatımda gel. Evet maalesef sonraki hayatımda gel. Benim boya yeteneğim hiç iyi değildir.
İnşallah yarın hava iyi olur. Çünkü yarın bayram ve şeker toplamaya gideceğiz. Aslında korona olduğu için gitmeyeceğiz ama tanıdıklarıma gideceğim ben. Babaannem falan. Babaannem zaten bir altımızda. 4. katta. Biz 5. kattayız. O 4. katta. Biz akrabaca aynı binada olduğumuz için herkese yapamayacağım. Aynı binadayız. Herkese yapmak isterdim ama saat biraz geç olduğu için yapamayacağım. Zaten ben hiç uyumuyorum. Yarın bayram olduğu için bugün biraz erken uyumayı düşünüyorum. Normalde saat gece 3-4 gibi uyuyorum. En az 4 olur. Şu an görüyorsunuzdur inşallah. Üstlerinden beyazları var. Onlardan geçiyorum. Tamam. Şimdi sırada kırmızı istemişti. Kırmızı var mı? Olamaz, kırmızı mı yok. O zaman ben de hemen geliyorum, bir kırmızı sulu boya alıp geldim. Arkadaşlar şansınıza hiç kullanmadığım bir tane buldum. Bunu ilk defa kullanacağım herhalde. Şunun kırmızısına bir merhaba diyelim. Ve bu böyle küçük boyaları hiç sevmiyorum ben. Ben böyle büyükleri seviyorum. Ve ben bunlara alışkın da değilim. Of, rengi güzel yalnız. Şu pembe gibi. Ama kırmızı. Ay böyle böyleyse. Kardeşim 3 yaşında ve renkleri daha yeni öğrendi. Hangi rengi seviyorsun diyorum. Pembe didil diyor. Pembe yeşil diyor. Onun dilinden en çok anlayan benim. Ben de çok bebekçe konuştum. <laughs> Aa.
Bu arada kuşumun sesleri o. Gelen sesler kuşum altta yürüdüğü için altında biliyorsunuz ki kuşların şeyini yapması için tuvaletlerine bir kağıt koyduk. Gazete gibi bir şey. Karton koymuş babam. Bunu kurumaya alıyoruz. Daha dur o zaman şeylerini yapalım. Şarjım şu anda 16. Çok az. O yüzden hızlı yapmaya çalışacağım. Bunu hemen kurumaya alalım. Tutacak bir yeri de yok. Şimdi sırada kardeşiminki var. Şunu kullanmayacağım. Şunu kullanacağım. Şöyle ben kuzenime de yaptım video dışında. O da pembe ile sarı istemişti. Adı Zehra. Arkadaşlar evde makasınız yoksa kağıdı keseceğiniz yeri yalayın, sonra kesilmiş gibi oluyor. Yani bakın. Allah sulu boyaların içine girdi. Şimdi sırada kardeşimin. Kardeşim pembe istemişti. Şimdi pembenin denemesini yapacağım. Şarjım 15'e düştü. Güzel. Fena değil. Şimdi şuna bak. Bu da fosforlu pembe. Bu olmaz. Fosforlu olmayan pembeyi alalım. Bence şu daha renkli, daha canlı gibi geldi bana. Bu ve yeşil yapacağım. Ay, ben bu kızın zevkine bayılıyorum ya. Aynı abisine çekmiş.
Bu videoyu çekmek için iPad'imden vallahi bütün uygulamaları sildim. Çok uzun bir video olacak. YouTube'un 99 saat kısıtlaması var. Onu aşabiliriz. Of. Aa, çok mantıklı bir şey buldum. Sonra üstünden şu pembeyle geçeceğim. Bunun aslında kuruyunca şöyle olması gerekiyordu. Ama bu olmayacak gibime geliyor. Yeşili hiç kullanmamışım. Öyle bir kurumuş ki size anlatamam. Yani o kadar olur diyorum. Hatta rengi bile gitmiş yeşilin. Göstereyim. Bu yeşil hiç gözükmüyor. Şu yeşile bakayım. Aynen, ben de zevkimden kaçınmayayım.
Kapalı yeşil ama çünkü açık bir yeşil. Aa, ben şu sulu boyayı unuttum. Şuradaki sulu boyanın rengine bakayım. Aynı. Göstermiyor. Hele bu kuruyacak. Oo, yo yo yo. Benim en sevdiğim renk su yeşili ama ben kendime yapmayacağım. Sevdiklerime yapacağım. Belki hatıra olarak yaparım. Ah, su ıslattım yanlışlıkla. Kahretmesin. Evet, camımı açtım ki arkadaşlar çabuk kurusun. Bir de çok sıcak. Ankara Adana'dan sıcak diyebilirim yani. O dereceyiz. Ama bugün çok soğuktu yani. Evet, kardeşiminkini de ateşe ver. Göre anneminkini yaptık. Babamınki gelsin. Baba mavi ile kırmızı istemişti. Baba zevkini sevmedim. Sevmedim baba. Küstüm baba sana. Rengini sevmedim. Kırmızı iyi, mavi tamam da mavi çok güzel. Ben de çok severim. Ama kırmızı ne alaka? Kırmızıyı da severim aslında da maviyi daha çok severim. Daha hiç kullanmadığım defterimi okullar tatil olduğu için arkadaşlar kullanmıyorum. Sen bu koronavirüsü varsa bana geçti.
Gözüm gözüme değsem. Gözüm gözüme değse kopar kıyam. Çok güzel oluyor. Tam benim sevdiğim mavi. İlk başta hiç beceremiyordum, sonradan ben bu işin profesörüyüm dedim. Bunun için bir TikTok kanalı açtım. 17 dakikadır video çekiyorum. Bu videodan hiç kesmeyeceğim için. İnşallah yarın bayram burnumuzdan gelmez. Burnumuzdan gelmez derken şey anlamında, hava soğuk olmaz. Binada toplamayacağız. Biz birkaç binada tanıdığımız var. Oraya gideceğiz. Yan binamızda olduğu için sokağa çıkma yasağımız var ama biz tellerden atlayıp gideriz herhalde. Ya da onlar gelir. Mantıken.
Bir de hangi renkte? Kırmızıydı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Here I am, here I am. How do you do? Kırmızı baba, kırmızı parmak neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Şimdi ben şunun üstüne biraz da beyaz yapacağım. Evet, resmin içine şey yaptık yani. Bakın resmin içine ettik. Resim derken boyama. Bunun da bu bordo olmuş, ah ayağım acıyor. Yapma. Pati yapma pati. Adı Poti bunun, Poti. Ay, TikTok'ta hiç duymadığım bir çizgi film duydum. Powerpuff Girls diye. Sonra bir gittim araştırdım bilgisayardan. Çok güzel bir çizgi film Bubbles. Ondan sonra diğerlerini çok hatırlamıyorum. Daha bugün izledim. Şey, bir tane bölümü var. Bubbles ya da şu siyah saçlı biri hastalanıyor. Ondan sonracık Bubbles ve siyah saçlı kişi hastalanıyor ve doktor geliyor. Oradaki şeyleri falan yıkıyorlar herhalde, öyle bir şeydi. Onu bayağı önce izledim. Bugünkü bölüm bilmiyorum, harikuladeydi. 21 dakika 40 saniye.
Yaratır dünyamda zelzele. Ah kıyamet kıyamet. Gözüm gözüme değse. Ah kıyamet kıyamet mi dedim, felaket felaket. Felaket. Gözüm gözüme değse. Kopar kıyamet kıyamet. Sen şurada dinlen. Kal. Şimdi babaanneme yapacağım. Babaanneme ve halama. Yapıcık, yapıcık ben. Ben yapıcık çık çık çık. Üstüne de ah yetişebilsem. Şöyle yapışkanlı kağıtlar aldım. Gördüğünüz gibi bunlarla not yazacağım. Yaratılan ah kıyamet kıyamet kıyamet. Babaannemin hangi renk sevdiğini bilmiyorum ama genelde mor ya da pembe der. Ve mor ve pembe yapacağım şimdi. Halamınki de pembe ya da kırmızı bir şey. Halamınki siyah ya da mavi yaparım. Halama siyahla mavi yaparım. CNZ. TikTok'ta bu aralar CNZ bırak yorum atmazsa tabletimi atacağım. Ulan bu adam sen nasıl yetişsin ya? Adamın işi gücü var. Nasıl yetişsin size? Çok saçma videolar. Ve bunlar şu an kimsenin haberi yok. Ailem hariç. Ailemin hangi renk sevdiklerini söyledim sadece. Belki bilmiyorum. Ah, boya her yere sıçradı. Gözüm gözüme değse kopar kıyamet kıyamet.
Ben niye diğerlerine böyle bundan yapmadım ki? Bu pembede. Şimdi yüzde bilmem kaç civarda anneminki kurumuştur ya da 90. Aynen kurumuş, bazı yerleri kurulamış. Oraya da çok boya sürmüşüm. Şunu da yapıyorum ve isimlerini yazıyorum. Ve şarjım şu an 8 arkadaşlar. Çok az kaldı. Videoyu öyle montaj yapacağım ki sadece 1-2 durdurduğum yerleri görürsünüz. Başka asla fark etmezsiniz arkadaşlar. Çok güzel montaj uygulaması var. Oo, fıstık fıstık. Şşt, fıstık çık çık. Hemen şunları yapıp bunu YouTube'a editleyip YouTube'a yollayacağım. Ben şu an şarjımdan korkuyorum. O zaman ben bunların kurumasını bekleyip geliyorum. Arkadaşlar şimdi halam aklıma geldi. Halama da yapacağım. Şimdilik şundan alalım. İyice yapacağım. Ne yapacaktım? Siyah. Şarjım altı hızlıca yapıyorum arkadaşlar.
Evet, bu arada arkadaşlar o zaman sonra görüşürüz. Bunlar. Evet arkadaşlar, ben notlarımı yazdım, size de göstereyim hatta. Şöyle anneme yazdım. Ve böyle ismini yazdım. Kardeşime yazdım ve şuraya yazımı yazdım, notumu. Babama yazdım ve şuraya notumu yazdım. Ondan sonra halama yazdım ve şuraya notumu yazdım. Babaanneme yazdım ve şuraya notumu yazdım. Ablama yazacaktım ama ablam şu an çok muhatap değilim onunla. Malum biraz kavgalıyız. Evet, bugünlük bu kadar. Yarın bayram vlogu gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenin. Görüşürüz. Bye bye.